Y kuşağını anlamak. 80 ve 95 doğumları kapsayan bu süreç hikayesiyle anlaşılabilir. Ancak o zaman kuşaklar arası köprüyü kurmak kolaylaşabilir. Bu nedenle hikayeye dair şöyle başlık başlık gidecek olursak öncelikle geçirdikleri ekonomik süreçlerden bahsedebiliriz. Y kuşağı çok fazla krize maruz kalmış, çok fazla dalgalanmaya maruz kalmış bir kuşak. Bu yüzden ekonomik anlamda daha tutumlu olmaları, daha kontrolcü, daha garantici davranmaları anlaşılabilir. Akademik performansın onları yaşamda iş bulma garantisine götüreceğine inanan bu jenerasyon üniversite sonrası işsizlik gerçeğiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştır. O yüzden hep daha fazla üretme ihtiyacı duymuş. Çünkü temeldeki o yetersizlik ya da belirsizlik tablosuyla başka türlü baş edememiştir. O yüzden hep daha çok çalışmak, daha çok çalışmak, daha uzun saatler çalışmak onlar için olağandır. Bu da anlaşılabilir.